Merhaba, bugün yollardan sizlere merhaba diyorum. 2025 yılında Almanca öğrenseydim dil gelişimi için neler yapardım? Bu konuda yapılabilecek 3 konudan bahsetmek istiyorum bugün sizlere. Hali hazırda dilimi tabii ki tamamlamış değilim. Ben de henüz öğrenme sürecindeyim, geliştirme sürecindeyim. Dil çok kapsamlı bir şey. Öğrendim demekle bitmiyor. Ana dil için de aynı şey söz konusu. Evet, 2025'te Almancamı geliştirmek isteseydim, geliştirmeye devam etmek için neler yapardım? Birincisi, kör vakitleri muhakkak kullanmaya çalışırdım. İşte nedir bu kör vakitler? Otobüs beklerken, metro beklerken veyahut da bir yerden bir yere yolculuk yaparken ki geçirilen süre. Bu sürede mümkün olduğunca podcastlerden ve farklı kaynaklardan Almancayı dinlemeye çalışırdım. Dinleme becerimi geliştirmeye çalışırdım bu tarz yollarda. İkincisi, muhakkak her gün Almanca bir şeyler yazmaya çalışırdım. Günlük olabilir veyahut da herhangi bir konu hakkında kendi düşüncelerin olabilir. En azından mesela günde o konuyla ilgili 10 tane cümle. Bu şöyle de yapılabilir. Bir gazetede herhangi bir makaleyi ya da bir araştırmayı okuyup o konu hakkında bu makalede, bu yazıda neden bahsediliyor diye kendi fikirlerini bir toparlamaya çalışırdım. Kendi fikirlerimi yazmaya çalışırdım. Daha sonra bunun doğruluğunu da kontrol ettirirdim. Bir üçüncüsü de mümkün olduğunca korkmadan Almancayı konuşmaya çalışırdım. Bizi en çok gerileten, bizi en çok dil gelişiminde engelleyen noktalardan bir tanesi öğrendiklerimizi pratiğe dökemeyişimiz. Aslında belki de cesaret edebilsek birçok kişiden daha önde olacağız. Bu cesaretsizliğimiz, eleştiririz, biraz da mükemmelliyetçiliğimiz dil konusunda ilerlememizi engelliyor. Bu konuda evet, dediğim gibi muhakkak konuşmaya çalışırdım. Konuşmak için fırsatlar oluşturmaya çalışırdım. Eğer Viyana'da, Avusturya'da, Almanya'da dili konuşulan ülkelerde yaşıyorsanız bunun için tavsiye edilen, yani hani çekinmeden konuşabilmek için ana dili Almanca olanlar değil de mesela Bosnalılar veyahut da başka milletler fakat Almancayı burada öğrenmiş.
burada doğmuş büyümüş daha doğrusu kişilerle konuşmak biraz daha insanı çekincesini azaltabiliyor. Bu tarz kişilerle arkadaşlık ederdim. Bu tarz kişilerle daha çok konuşmaya çalışırdım. Böyle bir imkan yoksa da yine internette konuşma partnerleri olan programlar var. Veyahut da bununla ilgili farklı app'ler olabilir. Bu konuda bu tarz durumlara başvurur. Veyahut da yeni bir metot son zamanlarda epey popüler ve tavsiye ediliyor. Ayna karşısında kendi kendine bir konu hakkında konuşmak. Bu da dili epeyce geliştiren bir yöntem. Ya da bunu denerdim. Bununla dilimi geliştirmeye çalışırdım. Yani demem o ki olabildiğince dil için ne yapabiliyorsam dört elle sarılır ve bu dili geliştirmeye çalışırdım. Hali hazırda ben de bu yöntemlerle dilimi geliştirmeye çalışacağım. Yine aynı şekilde günlük okumam gereken makaleler, yazıları okumaya çalışacağım. Haftalık okumam gereken kitapları okumaya çalışacağım. Konuşma için mümkün olduğunca seviyeme göre, kendi dil seviyeme göre ortamlarda konular hakkında konuşmaya çalışacağım. Tabii ki o konular hakkında daha önceden bilgi edinmeye ve o konunun kullanıldığı kelimeleri, cümleleri kullanmaya, daha farklı kelimeler, cümleler C1 seviyesinde bir dil için uğraşacağım ve dili daha bir üst seviyeye çıkartmaya çalışacağım. Evet, benim 2025 için dil geliştirme açısından hedeflerim bunlar. Sizlerin de farklı düşünceleri, yorumları varsa yorumlara yazmanızı rica edeceğim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kanala abone olabilir, kanalı paylaşabilirsiniz, tavsiye edebilirsiniz. Hepinize yeni yılda mutluluk, sağlık, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.